Macera başlıyor. Merhaba, ben Efsun. Babamın alacağı kırtasiye eşyası için sabırsızlanıyorum. Ve işte beklenen gün gelmişti. Efsun babası ile Ümit kırtasiyeye gider. Babacığım, burası çok güzel bir yer. Her şey yepyeni. Her şeyden bir sürü alalım. Hayır Efsun, olmaz. Kullanacağın şeyleri alacağız. Hem her şeyi alacak kadar da paramız yok. Peki babacığım, azıcık heyecanlandım da boya kalemine ihtiyacım var, o kadar. Peki Efsun, boya kalemini al da eve gidelim, dedi babası. Baba, bir de oyuncak alabilir miyim? Peki al bakalım ama sadece bir tane. Tamam, aldım babacığım, ödeyip gidebiliriz. Tamamdır, şimdi gidebiliriz. Efsun ve babası eve gittiler. Yemeklerini yediler. Efsun odasına çıktı. Çıkmadan önce Efsun babasına sordu. Yeni aldığım oyuncak nerede? Odana koydum Efsun. Efsun koşa koşa odasına çıktı. Aldığı peluş oyuncağı yatağına koydu. Tam yatağa oturacakken birden biri ona fısıldadı. Hey, hişt, fışt, hey! Efsun dona kaldı. Ağzından üç kelime çıktı. Kim var orada? Efsun kendi etrafında dönüp duruyordu. Ve o da ne? Meğer ona fısıldayan şey boya kalemleriymiş. Efsun sessizce yanlarına gidip siz nasıl konuşabiliyorsunuz? Hem siz nereden geldiniz? Konuşan boyalar bir şarkı söylediler. Biz konuşan boyalarız. Senin arkadaşınız. Seni tanımasak da 2-3 güne tanışırız.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün fazla gürültü yapmadan sizlere hemen patatesi ekeceğiz ve buradan ayrılacağım. Çünkü Efsun ve arkadaşlarına sürpriz yapmak için sessiz olmamız gerekiyor. Arkadaşlar, dikkat ediyorsanız gözlerin olduğu kısmı kesiyorum. Şöylece burada bir göz daha buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar. Şimdi bunları kapatıyorum.
Şöylece kapattım arkadaşlar. Hemen bunların can suyunu da veriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle koyduktan sonra sevgili arkadaşlar, burada size bir şey göstermek istiyorum. Bu gördüğünüzün içerisinde sadece patates kabukları var arkadaşlar. Denemek istiyorum. Patates kabuklarını koyunca ne oluyor? Onun için şöyle size nasıl yaptığımı da göstermek istiyorum. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Yine gözlü olanlara dikkat ettim. Üzerini örtüyorum arkadaşlar. Buraya da hemen can suyunu veriyoruz. Sevgili arkadaşlar, Efsun ve arkadaşlarını rahatsız etmeden ayrılmak için patates dikme işlemimizi bitirdik. Bu patatesler Nevşehir'in köylerine ait arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Biraz sessizlik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve selam.
Evet arkadaşlar, patates dikimi sürprizimizi yaptık. Efsun ve arkadaşları çok mutlu oldular. Yaşı küçük, kalbi büyük Zehra Aras kardeşimizin yazmış olduğu kitaptan bir parça okuduk. Şimdi size bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Hayalimizde kurulan hikayelerin hiçbirini küçük görmüyoruz. Zehra da görmemiş ve şu an elimizde kitabı var. Bu aralar hepimiz evdeyiz. Yeni başlangıçlar için iyi bir fırsat. Bu başlangıcı Zehra'nın renkli kitabını okuyarak yapabilirsiniz. Lütfen Efsun ile Renkli Arkadaşları isimli Zehra Aras kitabını kitapçıdan istemeyi unutmayınız. Görüşürüz çocuklar ve selam.